Ozan, hassas bir tartı alalım diyorum. Ben bu pasta işine devam edersem çok işime yarayacak benim.
Çok doğru söylüyorsun sevgilim. Buyurun.
Ne bu?
Tartı işte, hassas tartı. Elektronik tartı kızım. Bu kadar para verdik, bir işe yarasın bari.
Ay Ozan, abuk subuk bir, bir, abuk subuk şeyler söylüyorsun. Akıl var, mantık var, saçmalama, bu olur mu?
Niye olmasın ya? Allah Allah. Fıstık gibi olur. Koyacağız üstüne tart.
Ne koyacağız üstüne? Bir, bir kilo süt mü koyacağım, bir kilo un mu koyacağım üzerine?
Biz bir sakin olursan ben sana ispatlayacağım şimdi bunun işe yarayıp yarayamadığını. Bak şimdi, bak güzelim. Şimdi bunu yere koyuyoruz.
Evet.
Tamam mı? Bak şimdi. Şimdi ben bunun üstüne çıkacağım. Çıkıyorum. Dur bir dakika, şu terliklerimi çıkarayım da. Evet, çıkıyorum. Kaç kiloyum?
Oha, sen çok kilo almışsın yalnız.
Yok, o şeyden biraz şişkinliğim var da ondan.
Ha tamam, muayyen günü yaklaşıyor herhalde.
Ama ne komik ya. Hadi sen şimdi konuşma. Şimdi bak kaç kiloyum?
Ya çok zevzekçe bir şey yapıyoruz şu anda. Çok saçma bir şey yapıyorsun.
Niye saçma olsun ya? Sen çok konuşma da bana bir kaba süt doldurup verir misin sen? Allah Allah. Bak şimdi burada yetmiş iki nokta altı. Tamam mı? Yani yetmiş iki kilo altı yüz gramım. Bize dört yüz gram süt mü lazım? Tamam. Dolduracaksın kaba, vereceksin bana. Dur bakayım bir dakika, tamam.
Allah.
Ver bakalım. Dökmeden. Bakıyoruz.
Peçete alıyorum, evet.
yetmiş iki dokuz yüz oldu. yetmiş üç olunca işlem tamam olacak. Biraz daha süt koy.
Ay yani dünyanın en salakça ölçüm sistemi şu anda bu yaptığımız.
Niye salakça olsun kızım? Allah Allah. Seni beni tartıyor da sütü unu mu tartamayacak ya? Ne var bunda? Koy. Koy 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 koy. Dur dur. Biraz daha koy, biraz daha koy. Dur dur. Allah Allah, hassas bir tartı bu kızım, öyle dökmesene.
Küçük küçük döküyorum.
Az bir şey daha, çok az bir şey daha dök. Çok az bir şey daha. Tut. Tamam. Bak işte yetmiş üç oldu. Gördün mü? dört yüz mililitre sütünüz hazır, buyurun.
Ne oldu? Hala yetmiş üçsün yalnız.
Ha, o şişeyi sana verdim ya, onu hissetmedi daha tartı, o yüzden belki de.
Ay ben senin hassaslığına da, hassas tartına da, pintiliğinden ne yapacağını şaşırdım.
Ben senin gibi hassas tartının.
Pintisin. Gidelim alalım işte o zaman, niye yoruluyorsun?
Ne gerek var? Ne gerek var? Hassas elektronik tartı bu, tartar da. Ben sürekli şişiyor muyum acaba ya?
Bence de.